Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Alımı Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu devlet kurumlarına 7489 personel alımı. Bu haberle alakalı olarak sizlere bilgi vereceğiz. Türkiye genelinde 8 kurum toplamda 7489 personel alımı gerçekleştirecek. Memur alımı, işçi alımı, kamu personeli, şoför gibi farklı branşlarda ve mesleklere yönelik personel alımları yapılacak. Bunlarla ilgili bilgi verelim. Burada alım yapılan kurumları listeledik. 8 tane. Milli Savunma Bakanlığı 55 memur alımı. Kuvvet Komutanlıklarına 134 memur alımı. Jandarma 5000 uzman erbaş alımı. Hazine ve Maliye Bakanlığı 300 personel alımı. Emniyet Genel Müdürlüğü 90 personel alımı. Ticaret Bakanlığı 50 personel alımı. Adalet Bakanlığı ÇT cezaevleri, tevkif evleri 160 personel alımı. Kamu İhale Kurumu'na 20 personel alımı. Bu şekilde her kurumun altında o ilanla ilgili bilginin linkini ekledik. Bizim sitemizin linki. Şu linki komple kopyalıyorsunuz. Şu şekilde kopyalayalım. Yeni sekmede açıyoruz. Burada Milli Savunma Bakanlığı'nın 55 memur alımı ile ilgili bilgiler burada. Resmi ilanın belgesi haberin içinde ekli burada. İnceleyebilirsiniz şu şekilde. Bunun 31 Ocak son başvuru tarihi. Milli Savunma Bakanlığı 55 memur alımı. Yaş sınırı 35. En az 70 puan KPSS ve şuradaki link üzerinden başvuru yapılması gerekiyor. Burada bütün bilgiler verilmiş bu haberin içinde. Şurada Kuvvet Komutanlıklarına 134 memur alımı. Yine burada aşağı kısmında haberin içinde resmi ilanın belgesi eklenmiş durumda. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sivil devlet memuru alımı yapılacak. Bu da 31 Ocak son başvuru tarihi. Yine şu link üzerinden başvuru yapılacak. Şurada gerekli şartlar, başvuru şartları şurada. Başvuru şekli nasıl yapılacağı anlatılmış. Bütün bilgiler mevcut. Öğrenebilirsiniz. Jandarmanın toplamda 5000 personel alımı var. Bu da linki kopyalayıp yeni sekmede açarsanız şu şekilde.
Aşağıda başvuru bilgilerinde bilgileri öğrenebilirsiniz. Bunun da son başvuru tarihi 31 Ocak. Şu link üzerinden başvuru yapılması gerekiyor. Alım yapılan kadrolar 3770 Komando Asayiş Jandarma, 925 Lojistik, 265 Muhabere, 14 At Bakıcısı, 13 Bot Serdümeni, 10 Havacılık personeli, 3 Kurbağa adam alımı yapacak. Şurada resmi ilanın belgesini biz haberin içinde ekledik. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu şekilde giriş koşulları, başvuru şartları da burada belirtilmiş. Başvurunun yapılması burada belirtilmiş. Bu şekilde bütün detaylar mevcut. İnceleyebilirsiniz. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın linkini şöyle kopyalayıp yeni sekmede açarsanız bu şekilde. Başvuru bilgileri nedir? Son başvuru tarihi 29 Ocak. Şuradaki link üzerinden başvuru yapılacak. KPSS şartı en az 70 puan. Mezuniyet şartları burada. Resmi ilanın belgesi yine haberimizin içinde ekli. Detaylar anlatılmış. Alım yapılan iller var burada. Adana, Adıyaman, Afyonkarahisar, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya. Sınav tarihi ve yeri, başvuru şartları bu şekilde bütün detaylar mevcut. Bu şekilde bilgi almak istediğiniz alımla ilgili linkini kopyalayıp yeni sekmede açınca bütün detaylı bilgiler karşınıza çıkıyor. Bu haberin linkini izlemiş olduğunuz videonun alt kısmındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde yayınlanan bütün devlet kurumlarının ilanlarını, personel alım ilanlarını, özel sektörün ilanlarını sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük ve güncel olarak takip ederseniz bu ilanlara ulaşabilir, detayları öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza da abone olduğunuz takdirde bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.